Arjantin'den Türkiye'ye kucak dolusu sevgiler. Biliyorum geçen hafta Wipeout'tan beri epey eğlencesiz kaldınız. Ama üzülmeyin, bir hafta çabucak geçti ve biz buradayız. on altı yarışmacı ve ben sizlere yine müthiş bir Wipeout eğlencesi hazırladık. Merak etmeyin, tüm Türkiye'ye yetecek eğlencemiz mevcut. O zaman şen kahkahalarınız için Wipeout başlasın. Karate Kid'de bir öğrenci vardı. Karate Kid'i biliyor musun?
Daha çok seviyoruz.
Farkı ne bilmiyorum ama hepsi böyle <laughs> pijamayla geziyorlar ortada.
Ta Rize'den kalktım geldim sizi görmek için.
E tamam şimdi dedim ya, ne kızıyorsun abi ya? Bu yüzden ne getirdin?
Fular.
Fırla.
Bir saralım.
Nereye saracağım?
Şöyle.
Ha, bak sen.
Ya ufaktan örttü ya, yeter.
O ne?
Bu nunchaku.
Nunchaku. Nunchaku? Çıp çıp çıp. Bak şimdi.
Bir şey olmaz, gerçek bu. Ben sokakta gezerken bunsuz gezmem. Arkama takarım bu şekilde.
Gerçekten mi?
Yapma yavrum.
Silah taşır, ben nunchaku taşırım. Benim silahım bu.
Biraz yaklaş.
Ee, yirmi beş kişiye vurursun yani bundan.
Bu nunchaku dedikleri kitle imha silahı çıktı.
Rakip fark etmiyor zaten.
Ben şimdi bak yürüyorum, tamam mı?
Tamam olur.
Tamam. Hay bekle şimdi bir daha yapacağız. La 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 la. Aa, imdat! Şunu yapamadın yani.
Ama bir tarafı kırılabilir ha.
Seni pis hırsız, seni pis hırsız.
Aa Asuman, sen de fena alıştın bu vurmalı işlere ha.
Peki köse, gel bakalım. Wipeout'ta ne yapacaksın? Balık köse. Bakalım.
Geldim. Boks duvarı daha farklı ben düşünüyordum.
Nasıl? Bu yakışıklı kim?
Yakışıklı.
Ya, elleme, elleme.
<laughs> Ben bol bol yapıyorum ya hani onun yerine sen öpebilirim.
Ya ha. Bakayım. Dur aç bakayım topu.
Ya kocam birazcık öğretti ama <laughs> deneyebilirim.
E hadi göster bakalım biraz. Biraz ne öğretti? Vay, biraz mı?
Yeter mi?
Yere ben ne yapıyorum? Bana da Maradona öğretti. <laughs> Maradona.
Uzatmayalım Asuman. Gençler bir iki taktik öğreniriz diye dört gözle bekliyorlar.
Bak bekle, harekete bak. Ama ben şimdi spor ayakkabım, benim spor ayakkabım yok. O yüzden olmuyor.
Vereyim hemen.
Bak şimdi. Hop.
Bravo.
Gol!
Golü göremedim de offside mi vardı orada? Frikik miydi o?
Bravo Asuman. Yetenek var bak, çalıştırabiliriz.
Ha?
Bak değilim.
Ha?
Hatta şimdi seni
Bütün kızlar geliyor buraya, söz verdim bütün arkadaşıma. Bana soruyorsunuz. O ne?
öpeceğim.
Her ne hikmetse hiç gelip beni öpen yok. Her gelen meyhanenin gediklisi gibi.
Tamam.
Peki bu tişört sen kendin mi bastırdın?
Evet, ben kendim yaptım hepsini. Hatta ben Hilal Kıyak.
Kıyak. Peki kıyak geçecek misin kocana?
Gel böyle gel böyle. Nasıldı?
Çok zor.
Nasıl, iyi miydi?
Hayır.
Neden? Süperdin.
Böyle öpmeyeyim istiyorsan.
Öpme zaten, finalde inşallah öpersin. Hadi git, geçmiş olsun. Bay bay.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hadi bay. Ya bu ne şeker bir şey ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk Asu canım, bir şey demişim. Gel anlaşırız bak şimdi. Ne desin?
Minibüsçü bizim İbiş galiba. Çok güzel yanaştı vallahi.
Ne?
Anlaşırız.
Sen hayvanı niye yedin? Vallahi ben sana bir şey ama Erol Büyükburç gibi yüzüyorsun. Ay pardon, yanlış söyledim. Ee,
De dediler. İçeriden öyle dediler. Arkadaşlarım.
öyle mi yaptın ya?
Yapayım mı?
Oh oh oh. Aslı.
Biraz göbeğim var ama.
Kendin kaşındın vallahi ben bilmem.
Tamam oynayayım o zaman.
Gel tak. Den den diki dan dan diki dan.
Ama ama bir şey söyleyeceğim. Bu şeyle göbek atamam ki ben. Benim Latin yapmam lazım.
Ya ben bir Latin yap o zaman. La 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 la.
Teşekkür ederim.
Oo, teşekkür ederiz.
Bereket versin.
Bacasız fabrik.
Diyeceğim.
Ne diyorlar sana?
Kısasın diyorlar.
Aa, ezikliyorlar.
Tabii. Evet.
Ver ayarı onlara.
Böyle oynuyoruz ama nereye kadar alsın?
Şöyle döndür döndür oyna ya.
Döndürüyorum işte.
Aa, ben var ya bir oynaya oynaya.
Öyle artık benim.
Oynaya oynaya. <laughs> Siz bizim sürpriz şeyimiz.
Hiç sürpriz değil yani.
Duvardan duvar fışkırtıyor onu. Baktırırım ya, sen şuraya dön.
Siz yaptınız mı bunu daha önce?
Yaptım tabii.
Gerçekten mi?
Tabii.
Eşeğe bak, eşeğe, eşeğe bak.
Ha, Zorro.
Ha, evet. <laughs> Yer yok, ne yapayım?
Nasıl yer yok?
Ama bir yere girmiyor ki, ne yapayım?
İyi de gömleğin için baktın bana öyle. İçin.
İçin. İçin.
İçin, için.
Ne için?
Beyazladın ya.
Dana bulamadım ben.
Allah Allah.
Biraz küçük değil mi ya?
İstiyordum da yoktu.
Aha.
Ne oldu sana deli oğlan? Bak vallahi atarım. Aa, ana bu Arjantinlerle konuş.
Urfalıyam ezelden, Urfmez güzelden, gönlüm geçmez.
O da olur. Al. Git al onu abi.
Gene mi oynuyor?
Tabii ya, oynamak. Bak bak Arjantinler Urfalı görsün ya.
Evet.
Başla başla.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden.
Asuman'ın figürlerini garipsemeyin. Sadece sinek kovmaya çalışıyor garibim.
Çok şeker, onu söyleyeyim ben.
Ama portakal o da olur.
Portakal.
Vay vay.
Ne kadar zormuş.
Vallahi çok zor.
Oraya dön. Değil mi, nedir?
E, Truvalı Helen kostümüm aslında.
O değil.
Güneşi gördün mü? Bir de...
O zaman şöyle yapıyorum.
Ben de mi oynasam ayol? Bana da, bana da, bana da, bana da.
Yap.
Bizi kutlayın arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi önümüzdeki hafta yine böyle eğlenceli yarışmacılarla birlikte olacağız. Önümüzdeki Wipeout'ta görüşene dek hoşça kalın. Sağlıcakla.